Evet, şimdi Aslan burçlarının aşk hayatına bakıyoruz. Yine 9 tane seçiyoruz. Yalnız bu yorumların hepsini ay olarak düşünüyorsunuz değil mi? Mesela hani uzun uzadıya düşünmeyin. Bunu Eylül ayı için bakıyorsak Eylül ayında yaşayacağınız duygularınız ya da geçmişi zaten söylüyoruz. Düşüncenizi de söylüyoruz zaten, ne düşündüğünüzü de. 2, 4, 6, 8, 9. Hani neler olabilir diye tahmin ettiğiniz tahmini de söylüyoruz. Ama gelecekle ilgili şunu diyorsan bunda hani o ay içindir. Bu çok önemli çünkü hani genele yorarsanız ya hayal kırıklığı olur veya üzülebilirsiniz. Ama hayır, o ayda yaşayacağınız şeyler bunlar. Evet. Ya ben <clears throat> Eylül ayında Aslan Burcu'nu aslında mutlu görüyorum. Yani beraberliği olanlar memnunlar, mutlular. Fakat sanki maddi sorunları var sadece. O psikolojide şu anda. Bir de bazen sorunlarıyla ilgili içine kapanık olma halinde olacaklar Eylül ayı. Böyle pek açık olmayacaklar. Kendi planlarını yapmak isteyecekler. Hani bunu yapayım, şunu yapayım, böyle yapmam gerekiyor, şöyle yapmam gerekiyor. Normalde Aslan burçları açık sözlü olurlar ama bu sefer kendi planlarını, kendi düşüncelerini biraz daha kendilerine saklayacaklar. Acaba hani onu mu yapsam, bunu mu yapsam öneri alma ihtiyacı da hissedecekler. Fakat mutlu görüyorum yani. Geçmişte de zaten <clears throat> erkekse bir arkadaşı, kadınsa yakın arkadaşı, işte babası falan olabilir. Onunla ilgili de sanki böyle oturup işte konuşmuş, ilişkisini, ilişki yoksa Birini beğenmiştir, bir ihtimali vardır. Evliyse de böyle güzel bir şeye bağlamışlar. Aslında Aslan Burcu'nu kötü görmüyorum. Gayet güzel görüyorum. Sadece ya biraz bazen bir kayıba üzülüyor. Hani param şu olabilir. Ya para istediği gibi parası olmayabilir. Onun sıkıntısı olabilir. Veya bir düşüncenin sıkıntısı olabilir. Sadece o böyle bir sıkıntı onun ama geliyor, geçiyor. Yine böyle mutluluklar, kutlamalar falan görüyorum yakın bir zamanda. Böyle çok mutlu olacaksınız aslan burçları. Kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz aşkla ilgili. Bak bu beni de mutlu etti. Ve sanki daha hayatınızda varsa biri, yoksa da olacak da demektir. Böyle kendinizi aşk içinde bulacaksınız, sevgi içinde bulacaksınız. Böyle güzel vakitler görüyorum. Ama bazen şey de oluyor bu aslan burçları. Ama gelip geçici böyle işte o üzüntüleri de oluyor, kuruntuları oluyor daha doğrusu. Kendi kendilerine böyle bir üzüntü ama hemen geçecekler, tekrar toparlanacak aslanlar. Tekrar gururlu, onurlu, güçlü, istikrarlı, istikrarı koruyacaklar.